Herkese merhabalar. Bugünkü videomda 1997 yılında çekilmiş Liar Liar filmini ele alacağım. Daha öncesinde Robin Williams ve Jim Carrey ile tanışmış olan Tom Shadyac'ın bu filmi komedi türündeki yapımlarından biri. Film, avukatlık yapan ve geçimini yalan söyleyerek sağlayan Fletcher'ın başından geçen olayları ele alıyor. 1 saat 27 dakikalık uzunluğa sahip IMDb'den 6,9 puan almış bu film, Jim Carrey'nin harika oyunculuğuyla su gibi akıp geçiyor. Kısa olay örgüsü, başrolün etrafında şekillenen olaylar ve komik anlar izleyicilere seyir zevki güzel bir film sunuyor. Jim Carrey'nin hayat verdiği Fletcher aslında Breaking Bad'deki Saul Goodman karakteri gibi kötü yola düşmüş insanların avukatı. Yalan söylemeyi artık alışkanlık haline getirmiş, gündelik yaşantısında etrafındakiler kendini kötü hissetmesin diye yalana başvurmuştur. Bundan ötürü başına komik bir olay geliyor. Bu olaysa bir günlüğüne yalan söyleyemez hale gelmesiyle başlıyor.
Is it good for you? <laughs> I've had better.
Fletcher, boşandığı eşiyle oğlundan ötürü görüşen biri. Eski eşinin yeni sevgilisi hakkında yaptığı espriler, eski eşiyle dalga geçmesi filmin komik diyalogları arasında. Her ne kadar Fletcher'ın yalancı bir kimliği olsa da oğluyla olan iletişimi çok hoş ve sevgi dolu bir baba olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte yalan söyleme işinde o kadar iyi ki bürosunda saygı ve değer gören biri. Kadınlarla da iletişim iyi yalan söyleyebildiği için oldukça iyi. Gel gelelim bir gün oğlunun Fletcher'a karşı şüphelerinin olması yalancı adamı dürüstlüğe itmesiyle sonuçlanıyor. Senaryo aslında oldukça basit. Yalan söylemeye alışmış bir baba, oğlunun doğum günü dileği nedeniyle 24 saat yani bir gün boyunca sadece gerçeği söyleyecek. Gerçek her zaman rahatlatıcı olsa da toplumsal ilişkilerde ne kadar yer bulabilir bunu sordurtuyor film. Aynı zamanda film bu soruya mizahi bir dille yaklaşıyor ama aile bağlarının ve karakter gelişiminin önemine de vurgu yapıyor. Fletcher'ın oğluyla olan ilişkisi ve karakter gelişimi filmin odağını oluşturuyor. Başta sadece kendini düşünen ve işini kurtarmaya çalışan bir adamken sonunda ailesinin kıymetini anlayan ve değişmeye çalışan biri haline geliyor. Bu dönüşüm izleyiciyi duygusal olarak da etkiliyor. Jim Carrey filmi tam anlamıyla taşıyan isim. Jest ve mimikleri, esprileri, hiperaktivitesi ve enerjisiyle karakteri hem sinir bozucu hem de sevimli kılmayı başarıyor. Özellikle ofisteki sahneler, mahkeme salonundaki dürüstlük krizleri ve kendi kendine fiziksel zarar verdiği o absürt sahneler bu başarısının örneği. Liar Liar saf bir komedi gibi görünse de aslında altı dolu, duygusal dokunuşları olan ve izleyicide hem kahkaha hem farkındalık yaratabilen bir film. Jim Carrey'nin kariyerinde özel bir yere sahip olan yapım, doğruyu söylemenin sonuçları üzerinden eğlenceli ama anlamlı bir hikaye sunuyor. Boş zamanlarınızda mutlaka izlemeniz gereken bir film. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
He's been real nice.
Well, that's because you have big jugs.